Aile kurmanın çok kolay olduğu zamanlarda yaşıyoruz. Aslında birileri bize böyle de olmasını söylüyor. Gerçekten hiç düşündünüz mü? Aile kurmak gerçekten bu kadar kolay mı dersiniz? İnsanlar bu kadar kolay kurdukları aileleri sizce nasıl bu kadar kolay yıkabiliyorlar? Sizce bir yerlerde sorun yok mu? Aile çocuğun da kalbinde, kadının da kalbinde, erkeğin de kalbinde olması gereken güçlü duygu birliğidir. Hedef birliğidir. Hayal birliğidir. Hayat birliğidir. Şimdilerde bize aile diye anlattıkları şey aslında sadece iki kişinin paylaştığı bazı duygular. Öyle mi dersiniz? İyi bakın. Bir erkek kadının gözlerine baktığında onda çok fazlasını görmüyorsa o ailede bir şeyler eksiktir. Bir kadın kocasının gözlerine baktığında daha fazlasını görmüyorsa orada çok şey eksik demektir. Çocuklar annesinin babasının gözlerine baktığında aile sadece avuçlarımızda, kağıttan, basitçe konuşmalardan ibaret değil. Aile çok şeydir, hayattır. Yuvanıza sahip çıkın. Ailenize sahip çıkın. Aile her şeydir. Hatırlayın.